bin dokuz yüz seksen dört George Orwell. Üçüncü bölüm, dördüncü kısım. Artık çok daha iyi sayılırdı. Günlerden söz edilebilirse her geçen gün biraz daha kilo alıyor ve güçleniyordu. Çiğ ışık ve o sürekli uğultuda bir değişiklik yoktu ama şimdiki hücresi öncekilerden biraz daha rahattı. Tahta yatakta bir yastıkla şilte, yanı başında da bir tabure vardı. Banyo yapmasını sağlamışlar ve sık sık elini yüzünü yıkayabileceği bir teneke leğen vermişlerdi. Yıkanması için sıcak su bile vermişlerdi. Yeni iç çamaşırları ve temiz bir tulum vermişlerdi. Varis çıbanına merhem sürmüşlerdi. Kalan dişlerini çekmişler, takma diş takmışlardı. Haftalar, belki de aylar geçmiş olsa gerekti. Artık düzenli aralıklarla yemek verildiği için istese geçen zamanı hesaplamak mümkün olabilirdi. yirmi dört saatte üç öğün yemek verildiğini çıkarabiliyor ama yemeğin gece mi yoksa gündüz mü verildiğini bazen anlayamıyordu. Yemekler umulmayacak kadar iyiydi. Üç öğünde bir et veriliyordu. Bir seferinde bir paket sigara bile verilmişti. Hiç kibriti yoktu ama yemeğini getiren suskun muhafız sigarasını yakıyordu. İlk sigarada midesi bulanmasına karşın yılmamış, her yemekten sonra yarım sigara içerek o bir paketle uzun süre idare etmişti. Kenarına güdük bir kurşun kalem bağlanmış beyaz bir yazı tahtası vermişlerdi. İlk başlarda hiç ilgilenmemiş, elini bile sürmemişti. Uyanıkken bile üzerine bir uyuşukluk çöküyordu. Çoğu kez iki yemek arasında hiç kımıldamadan yatıyor, bazen uyuyor, bazen de gözleri kapalı, belli belirsiz düşlere dalıp gidiyordu. Güçlü ışığın altında bile uyumaya çoktan alışmıştı. Hiç fark etmiyordu. Yalnızca gördüğü düşler daha belirgin oluyordu. Sürekli düş görüyordu ve bunlar hep mutlu düşlerdi. Bazen altın ülkede oluyordu, bazen de annesi Julia ve O'Brien'le birlikte gün ışığının aydınlattığı kocaman, görkemli yıkıntılar arasında oturuyordu. Güneşin altında hiçbir şey yapmadan öylece oturuyorlar, dinginlik içinde bir şeyler konuşuyorlardı. Uyanıkken de çoğu kez gördüğü düşleri düşünüyordu. Acı ile uyarılmadığı için olsa gerek düşünsel gücünü yitirmiş gibiydi. Canı sıkılmıyordu. Biriyle konuşmak ya da bir şeylerle oyalanmak için hiçbir istek duymuyordu. Yalnız olmak, dövülmemek ya da sorguya çekilmemek, yeterince yemek bulmak ve temizlenebilmek onun için fazlasıyla yeterliydi. Gittikçe daha az uyuyor ama yine de canı yataktan çıkmak istemiyordu. Tek istediği öylece yatmak ve bedeninin giderek güçlenişini duyumsamaktı. Orasına burasına dokunarak kaslarının sertleşip sertleşmediğini, derisinin gerginleşip gerginleşmediğini anlamaya çalışıyordu.
Şişmanlamakta olduğu sonunda iyice belli olmuştu. Artık baldırları dizlerinden kesinlikle daha kalındı. Bir süre sonra başlangıçta gönülsüzce de olsa düzenli bir biçimde egzersiz yapmaya başladı. Çok geçmeden hücrenin içinde voltalayarak yaptığı hesaba göre üç kilometre yürümeye başlamıştı. Düşük omuzları giderek dikleşiyordu. Egzersizleri biraz daha ağırlaştırmaya kalktığında bazı şeyleri yapamadığını görünce hem şaşırdı hem de utandı. Yürümekten başka bir şey yapamıyordu. Kolunu uzatıp tabureyi havada tutamıyor, tek ayak üstünde duramıyordu. Yere çömeldiğinde kalçaları ve baldırları o kadar acıyordu ki ayağa kalkamıyordu. Yüzü koyun yatıp ellerini kaldırarak ağırlığını yukarı vermeye çalışıyor ama beceremiyordu. Bir santim bile kalkmıyordu bedeni. Ama birkaç gün ya da birkaç yemek sonra bunu da becermeye başladı. Bir süre sonra ard arda altı kez yapabiliyordu artık. Bedeniyle iyiden iyiye övünç duymaya başlamıştı. Dahası zaman zaman yüzünün de eski haline dönmekte olduğuna inanası geliyordu. Ama elini saçsız başına götürmeye görsün, aynadan kendisine bakan o buruşuk, harabeye dönmüş suratı anımsayıveriyordu. Zihni açılmaya başlamıştı. Tahta yatağa oturup sırtını duvara verdi, yazı tahtasını dizlerine alıp kararlı bir biçimde kendini yeniden eğitme görevine girişti. Kabul etmek gerekir ki teslim olmuştu. Aslında şimdi bakıldığında bu kararı almadan çok önceden teslim olmaya hazır olduğunu anlıyordu. Sevgi Bakanlığı'ndan içeri girer girmez, evet o buyurgan ses tele ekrandan onlara ne yapmaları gerektiğini söylerken Julia ile birlikte kaldıklarında bile partinin gücünün karşısında dikilmeye kalkışmanın ne kadar boş ve saçma olduğunu kavramıştı. Düşünce polisinin onu yedi yıl boyunca kılı kırk yararak izlediğini artık biliyordu. En küçük bir davranışını, söylediği tek bir sözü bile gözden kaçırmamışlar, aklından geçenlerin hiçbirini kaçırmamışlardı. Güncesinin kapağının bir köşesine sürmüş olduğu beyazımsı tozu bile özenle yeniden yerine koymuşlardı. Winston'a ses bantları dinletmişler, fotoğraflar göstermişlerdi. Bazıları Julia ile çekilmiş fotoğraflarıydı. Evet, hatta artık partiye karşı savaşamazlardı. Kaldı ki parti haklıydı. Haklı olması olağandı. Ölümsüz kolektif beyin nasıl yanılabilirdi ki? Partinin kararlarını dışarıdan hangi ölçütlerle değerlendirebilirdiniz? Akıllılık çoğunluğa bakılarak ölçülebilirdi. Onların düşündükleri gibi düşünmeyi öğrenmek gerekiyordu. Ancak kurşun kalem eline kalın gelmeye başlamıştı. Parmakları arasında zor tutuyordu. Aklına gelen düşünceleri yazmaya koyuldu. İlkin eğri büğrü büyük harflerle şunu yazdı. Özgürlük köleliktir. Sonra hemen altına ekledi. İki kere iki beş eder.
Ama sonra kendini frenler gibi oldu. Sanki bir şeyden çekiniyormuşçasına kafasını toplayamıyordu. Ardından ne geleceğini bildiğini biliyor ama bir türlü anımsayamıyordu. Sonunda kendiliğinden değil de akıl yürüterek anımsayabildi. Şöyle yazdı. Tanrı iktidardır. Her şeyi kabul etmişti. Geçmiş değiştirilebilirdi. Geçmiş hiçbir zaman değiştirilmemişti. Okyanusya Doğu Asya ile savaştaydı. Okyanusya her zaman Doğu Asya ile savaşta olmuştu. Jones, Aronson ve Rutherford kendilerine yüklenen suçları işlemişlerdi. Onların suçlu olmadıklarını kanıtlayan fotoğrafı hiç görmemişti. O fotoğraf hiç olmamıştı. Kendisi uydurmuştu. Gerçi böyle olmadığını anımsar gibi oluyordu. Ama bunlar kendi kendini aldattığı düzmece anılardı. Her şey o kadar basitti ki. Bir kez teslim olmaya gör, gerisi kendiliğinden geliyordu. Hani çok güçlü bir akıntıya karşı yüzmeye çalışırken birden vazgeçip kendini akıntıya bırakırsın ya, öyle bir şeydi işte. Değişen yalnızca senin tutumundur. Önceden belirlenmiş olan şey olmuştur, o kadar. Artık neden baş kaldırmış olduğunu bile bilemiyordu. Her şey çok basitti. Ancak her şey doğru olabilirdi. Doğa yasaları dedikleri tam bir saçmalıktı. Yerçekimi yasası tam bir saçmalıktı. O'Brien, "İstersen bir sabun köpüğü gibi yükselebilirim yerden," demişti. Winston bundan şu sonucu çıkarıyordu. Eğer o yerden yükseldiğini düşünüyorsa ve ben de aynı anda onun yerden yükseldiğini gördüğümü düşünüyorsam o zaman bu olay gerçekten oluyor demektir. Ama ansızın tıpkı batık bir geminin su yüzeyinde belirivermesi gibi zihninde bir düşünce beliriverdi. Aslında böyle bir şeyin olduğu yok. Onu hayal ediyoruz. Bu bir sanrı. Ne ki aklına düşen bu düşünceyi hemen bastırdı. Hile ortadaydı. Böyle bir düşünce insanın kendisi dışında bir yerde gerçek şeylerin olduğu, gerçek bir dünyanın var olduğunu öngörüyordu. Ama böyle bir dünya nasıl var olabilirdi ki? Herhangi bir şeyle ilgili kendi zihnimizin dışında nasıl bir bilgimiz olabilirdi? Her şey zihinde olup biter ve zihinlerde olan her şey gerçekte de olur. Hileyi ortaya koymakta hiçbir güçlük çekmediği gibi kendini bu hileye kaptırma tehlikesi de yoktu. Yine de bunun kendisi tarafından düşünülmemiş olması gerektiğini fark ediyordu. Tehlikeli bir düşünce belirir belirmez zihin kör bir nokta oluşturmalıydı. İşlem kendiliğinden içgüdüsel olmalıydı. Buna yeni söylemde suç durdurum diyorlardı. Kendini suç durduruma alıştırmak için çalışmaya başladı. Kendi kendine partiye göre dünya düzdür, partiye göre buz sudan ağırdır diye önermelerde bulunuyor, sonra da kendini bu savlara ters düşen görüşleri görmezlikten ya da anlamazlıktan gelmeye alıştırıyordu. Aslında hiç kolay değildi.
Akıl yürütme ve doğaçlama konusunda çok güçlü olmayı gerektiriyordu. Örneğin iki kere iki beş eder gibi bir önermenin ortaya çıkardığı aritmatik sorunlarını düşünsel olarak kavraması çok zordu. Bir yandan mantığı büyük bir incelikle kullanırken, bir yandan da en kaba mantık hatalarının ayırdına varmama konusunda çok yetenekli olmayı gerektiriyordu. Zekilik kadar aptallık da gerekliydi. Ama aptalca davranmak da zekice davranmak kadar zordu. Bu arada bir yandan da kendisini ne zaman kurşuna dizeceklerini merak ediyordu. O'Brien her şey sana bağlı demişti ama kendisini kurşuna dizmelerini bilinçli olarak hızlandıramayacağını biliyordu. On dakika sonra da olabilirdi, on yıl sonra da. Onu yıllarca hücre hapsinde tutabilirler, bir çalışma kampına gönderebilirler ya da bazen yaptıkları gibi bir süreliğine salıverebilirlerdi. Kurşuna dizmeden önce tutuklanışı ve sorgulanışı sırasında yapılanların baştan sona yeniden uygulanması da pekala mümkündü. Kesin olan bir şey vardı. O da ölümün beklediği bir anda gelmeyeceğiydi. Şimdiye kadarki yapıla gelişe bakılırsa arkadan vurdukları anlaşılıyordu. Gerçi bundan hiç söz edilmiyordu. Açıkça söylendiği hiç duyulmamıştı. Ama her nasılsa biliniyordu. Koridorda bir hücreden öbürüne giderken hiç uyarmadan enseden vuruyorlardı. Bir gün, gün demek doğru değildi belki de, gece yarısı da olabilirdi. Tuhaf ama mutluluk veren bir rüya görmüştü. Kurşunun her an sıkılabileceğini bilerek koridorda yürüyordu. Kurşunu birazdan sıkacaklarını biliyordu. Her şey çözülmüş, hali yola girmiş, uzlaşılmıştı. Artık hiçbir kuşku, hiçbir tartışma, hiçbir acı, hiçbir korku kalmamıştı. Bedeni sağlıklı ve güçlüydü. Güneşli bir havada yürüyüşe çıkmışçasına keyifle yürüyordu. Artık Sevgi Bakanlığı'nın dar beyaz koridorlarında değildi. Verilen ilaçların etkisiyle kendinden geçtiğinde olduğu gibi gün ışığıyla aydınlanan bir kilometre genişliğinde bir çitte yürüyordu. Altın ülkedeydi. Tavşanlar tarafından kemirilmiş eski bir çayırın ortasından geçen bir patikada yürüyordu. Bodur, süngersi turbalığı ayaklarının altında ılık gün ışığını yüzünde duyumsuyordu. Çayırın kıyısındaki kara ağaçlar hafif rüzgarda salınıyor, biraz daha ötede söğütlerin altındaki yeşil gölcüklerde sazanların yüzdüğü bir dere akıyordu. Birden dehşet içinde yerinden fırladı. Kanter içindeydi. Avazı çıktığı kadar bağırdığını duydu. Julia, Julia, Julia sevgilim, Julia. Bir an ürpererek Julia'nın hayalini görür gibi oldu. Yanı başında olmaktan öte içindeydi sanki. Sanki derisinin içine girmişti. O anda Julia'ya karşı birlikte ve özgür oldukları günlerdekinden çok daha büyük bir sevgi duydu. Her neredeyse hala hayatta olduğunu ve yardıma gereksinim duyduğunu duyumsadı.
Yeniden yatağa uzanıp kendine gelmeye çalıştı. Ne yapmıştı? Şu düşkünlük anıyla köleliğine kim bilir daha kaç yıl eklemişti. Çok geçmeden koridordan gelen postal seslerini duyacaktı. Yüreğinde kopan bu fırtınayı cezasız bırakmazlardı. Onlarla yaptığı anlaşmayı bozmakta olduğunu daha önce anlamamışlarsa bile şimdi anlayacaklardı. Partiye boyun eğmişti ama hala nefret ediyordu partiden. Eskiden sapkın düşüncelerini uyumlu görünüşünün ardına gizliyordu. Şimdi ise bir geri adım daha atmış, zihinsel olarak da teslim olmuştu ama yüreğinin içini korumayı umuyordu. Yanlış yaptığının ayırdındaydı ama yanlış yapmayı bile bile yeğlemişti. Bunu anlarlardı. O'Brien anlardı. İtirafı o sersemce çığlıkta gizliydi. Her şeye yeni baştan başlamak zorunda kalacaktı. Yıllar alabilirdi. Elini yüzünde gezdirerek aldığı yeni biçimi tanımaya çalıştı. Yanaklarında derin kırışıklıklar oluşmuştu. Elmacık kemikleri dokununca acıyordu. Burnu yassılmıştı. Kendini aynada son gördüğünden beri dişleri tümden yenilenmiş, protez takılmıştı. Yüzünün neye benzediğini bilmiyorsa insanın yüzündeki ifadeyi de denetlemesi kolay değildi. Kaldı ki yalnızca yüz hatlarının denetlenmesi de yeterli değildi. Hayatında ilk kez bir şeyi gizli tutmak istiyorsan onu kendinden de gizlemen gerektiğini anlıyordu. Gizlediğin şeyin orada olduğunu bilmeli ama gerekmedikçe adını koymamalı, belirli bir biçime bürünüp bilincine yansımasına asla izin vermemeliydin. Artık yalnızca dosdoğru düşünmekle kalmamalı, aynı zamanda dosdoğru hissetmeli, dosdoğru rüya görmeliydi. Ve bu arada nefretini bedeninin bir parçası olan, yine de bedeninin geri kalan bölümüyle ilgisi olmayan bir ur gibi, bir tür kist gibi gizlemeliydi yüreğinde. Önünde sonunda onu kurşuna dizmeye karar vereceklerdi. Bu kararın ne zaman verileceğini bilemezdi ama birkaç saniye öncesinden kestirmek mümkün olsa gerekti. Hep arkadan vuruyorlardı, koridorda yürürken. On saniye yeterli olacaktı. O kadarcık süre içinde içindeki dünya su yüzüne çıkacaktı. Sonra birden tek bir söz söylemeden, hiç duraklamadan yürürken, yüz ifadesi hiç değişmeden birden perde kalkacak ve bam diye patlayıverecekti yüreğindeki nefret. Gürüldeyen dev bir yalım gibi her yanını saracaktı. Ve hemen aynı anda bam diye patlayıverecekti kurşunda. Belki çok geç, belki de çok erken. Zihnini istedikleri kalıba dökemeden beynini dağıtmış olacaklardı. Sapkın düşünce pişman olunmadan cezasız kalacak, onu bir daha asla ele geçiremeyeceklerdi. Aslında kendi yetkinliklerinde bir delik açmış olacaklardı. Onlardan nefret ederek ölmek, özgürlük buna denirdi işte.
Gözlerini kapadı. Bu bir düşünce akımını benimsemekten daha zor bir şeydi. İnsanın kendisini aşağılamasını, kötürüm etmesini gerektiriyordu. Pisliklerin en iğrencine bulanmak zorundaydı. Dünyanın en korkunç, en tiksinç şeyi nedir diye düşündüğünde ilk aklına gelen büyük birader oldu. Kalın siyah bıyığı ve ne yana gitseniz sizi izleyen gözleriyle o kocaman yüz, hep posterlerde gördüğü için yüzün kendisi de bir metreden genişmiş gibi geliyordu, kendiliğinden gelip yerleşti zihnine. Büyük biradere karşı gerçekte neler duyuyordu? Tam o sırada koridordan postal sesleri duyuldu. Çelik kapı gıcırdayarak açıldı. Hücreden içeri O'Brien girdi. Ardından yüzü balmumundan bir maskı andıran subay ve siyah üniformalı muhafızlar sökün ettiler. "Kalk," dedi O'Brien. "Gel buraya." Winston gelip tam karşısında durdu. O'Brien güçlü elleriyle omuzundan tutup yüzünü yaklaştırdı. "Aklından beni aldatmaya geçiriyordun," dedi. "Çok aptalca. Dik dur, yüzüme bak." Durdu, daha yumuşak bir sesle devam etti. "Sende gelişme görüyorum. Düşünsel açıdan pek az kusurun kaldı. Ama duygusal açıdan gelişme gösteremedin. Söyle bakalım Winston, ama sakın yalan söyleyeyim deme, bilirsin hemen yakalarım adamın yalanını. Söyle şimdi, büyük biradere karşı gerçekte neler duyuyorsun?" "Nefret ediyorum ondan." "Nefret ediyorsun. İyi. Demek son aşamaya geçmenin zamanı gelmiş. Büyük biraderi sevmelisin. Ona boyun eğmek yeterli değil, sevmelisin onu." Winston'ı muhafızlara doğru hafifçe itti. "yüz bir numaralı odaya," dedi.